Evet arkadaşlar, Sakarya'dan herkese selamlar. Aracımız Ford Focus iki bin on dokuz bir beş dizel otomatik. Şimdi aracımızda çelik depo yakıt vardı. Yakıtımızı dolduracağız. Yolumuz Antalya. Türk petrollerini arıyoruz. Şu an yakıtımızın litresi ne kadarmış? kırk sekiz nokta küsür gördüm yanlış hatırlamıyorsam. Orada elli bir yazıyor ama belli fiyatın altında kırk sekiz yazıyor. Şimdi bir dolduralım. Şehir içinde şu an ortalama ben altı nokta bir tüketiyorum arkadaşlar. Uzun yola çıktığımızda bunu sıfırlayacağız. Bakalım bizim aracımız buradan Sakarya'dan Antalya'ya beş yüz seksen altı yüz küsür kilometre falan yapıyor arkadaşlar. Ortalama ne kadar tükettiğini sizlerle paylaşacağım. Bu arada şunu belirtmek isterim. Giderken yolun yüzde doksanını genelde arkadaşlar hız sabitleyiciyle gidiyorum ben. E, trafik levhalarına çok dikkat ediyorum. Çünkü bu yolda özellikle radar var. yüz on, doksan, seksen iki ve yetmiş levhalar var. Bakalım bize Antalya'ya vardığımızdaki yakıt tüketimi ne olacak? Antalya'ya vardığımda sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Teşekkür ederim.